Basant'la Bayron nerede?
Anne, Bayron yemeğe gelemeyeceğini söylemişti.
Basant da Ramkişor'dan para almak için çıktı. Yemeğe yetişemeyeceğim demişti.
Anne, sen biraz ye.
Bu ara hiç iştahım yok. Canım yemek istemiyor. Yalnız olunca da hiç yenmiyor. Hadi siz oturun bari.
Biz mi? Anne, sen yeseydin, biz sonra yeriz.
Otur kızım. Bir kere daha söyletme bana.
Anne, izin verirsen Sugna'da...
Sen ne düşündün ki? Sugna benim aklıma gelmedi mi? Bunları zevkimden mi yapıyorum ben?
Hayır anne. Üzüntünü ve sorumluluğunu anlıyoruz anne. Ama Sugna genç bir kız. Bunları anlamayabilir. Halini görmedin mi? Boşalan dolabını görünce ne kadar da üzüldü. Üstelik bir sürü şey söyledi. Ya bir şeyleri yanlış anlayacak olursa anne? Onu nasıl ikna edeceğiz?
Bak kızım. Bu durum bir yıl sürecek. Sugna yemeğini yerde oturarak yemek zorunda.
Eğer kaderine razı olmayı kabul etmezse, hayatı boyunca acıya katlanmak zorunda kalır. Bu durumda kaybedebileceği hiçbir şey yok. Çok zor ama ömür boyu neden acı çeksin, değil mi? Sen onun annesisin. Şu anki durumunu sen düşünmelisin. Ama ben onun geleceğini düşünmek zorundayım. Bak Sumitra, kızının iyiliği için çok güçlü olmak zorundasın.
Anne, ben sadece...
Uğursuzluk geçti gitti. O yüzden bırak Sugna ev işlerinde size yardım etsin. Eğer bir süre evde olursa ona iyi gelir. Bizden biri olduğunu düşünür. Kendini daha iyi hisseder.
Babaanne, Sugna ablaya ev işlerine yardım edebileceğini söyleyeceğim. Bunu duyunca çok rahatlar.
Dur biraz. Önce yemek. Terasta hamur kurutacağın zaman onu da yanına alabilirsin. O zamana kadar otur yemeğini ye, tamam mı?
Kesariya Balamu Avo.